Müşteriler ile doğru iletişim teknikleri, müşterilerle olan iletişimimizi en etkili ve doğru şekilde yönetebilmek için, doğru yerde ve doğru iletişim tekniğini kullanmak önem arz etmektedir. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli konu müşterinin özellikleridir. Etkili iletişim, iletişim kurarken, yalnızca doğru cümleler kurmak veya doğru sorular sormak yeterli değildir. Bu cümlelerin nasıl söylendiği, söylenme tarzı ve beden dili de diğerleri kadar önemlidir. Bu yüzden, cümle kurarken vurgu yapılan kelimelere önem gösterilmelidir. Sesin tonlaması önemlidir. Konuşulurken ne çok yüksek sesle ne de alçak sesle konuşulmalıdır. Özünde argo olup, moda olan sözcüklerin kullanımından kaçınılmalıdır. Örneğin, süper, aşk olsun, acayip, vb. Düşünme payı ve zaman kazandıran sözcüklerden uzak durulmalıdır. Örneğin, HMM şey, AA, VB veya tamam mı, anlatabiliyor muyum, VB. Beden dili, beden dilinin bazı temel özellikleri vardır. Bunlar, beden dilinin bazı temel özellikleri vardır. Bunlar: Göz teması, müşteri ile iletişim halindeyken göz teması kurulması gerekmektedir. Çünkü göz teması kurulmaması durumunda müşteri kendisiyle ilgilenilmiyormuş hissine kapılacaktır. Yüz ifadesi, aşırıya kaçmadan güler yüzlü olunması gerekmektedir. Baş hareketleri, sık olmamakla birlikte arada sırada başınızı aşağı yukarı hareket ettirmek karşıdaki kişiyi dinlediğinizi göstermektedir. Jestler, yüz hareketleri içten ve samimi olmalıdır. Postür bedenin duruşu, dik durulmalıdır ancak yine aşırıya kaçmamak önemlidir. Müşteride kötü bir izlenim uyandırabilir. Yakınlık, müşteriye çok yakın olduğunuz takdirde, bundan rahatsızlık duyma olasılığı yüksek olacaktır. Genelde müşteri ile aradaki mesafe en az 50 cm olmalıdır. El-kol hareketleri, kolları göğüste birleştirmek karşıdaki kişiye iletişime geçmek istemiyorum hissi uyandıracaktır. Elleri arkada birleştirmek, elleri iki yana koymak, elleri önde ve aşağıda birleştirmek, elleri cebe sokmak, tek eli veya her ikisini de bir şeye yaslamak iyi tercihler değildir. Eller mümkün olduğunca hareketli olmalıdır. Ancak çok abartıya da kaçılmaması gerekmektedir. Bedensel temas, fazla bedensel temasa geçmekten özellikle bayan müşterilerin rahatsız olabileceği unutulmamalıdır. Duruş yönü, en istenmeyen duruş şekli müşteri ile karşı karşıya olmaktır.
En ideali ise müşteri ile araya 90 derecelik bir açıyla durmaktır. Ayrıca, işaret parmağını yüze dayamak, vücudun biraz öne doğru gelmesi, başın hafif yana yatması gibi duruşlar müşteriye kendisi ile ilgilenildiği hissi vermektedir. Yalan söyleyen bir kişi, bunu vücut hareketleriyle göstermektedir. Yalan söyleyen kişi de elleriyle yaptığı jestler azalmaya başlar. Ellerini yüzüne götürme ve yüz çevresine değdirme sayısı artar. Beden hareketleri artar. El jestlerinin tersine, el sallama hareketi artar. Gözünü kaçırır, güven sağlamak ve konuya çekmek, müşteri ilişkilerinde güveni oturtmak son derece önemlidir. Müşteriye ilgilendiği mal ve veya hizmet ile ilgili daha çok bilgi sağlanması, ne olacağına, nasıl olacağına, ne zaman olacağına, maliyeti veya ek maliyetinin olup olmayacağına dair kesin bilgilerin sunulması müşteriyi cezbedecektir. Eğer bunlara tam, doğru ve anlaşılır bir şekilde yanıt alınamıyorsa, müşteriye bu bilgileri alabileceği birine yönlendirmek en doğru çözüm olacaktır. Dikkati dağılan bir müşterinin tekrar ilgisini çekmek için yapılabilecek birkaç taktik şu şekilde sıralanabilir. Müşteri ile konuşmadan beklemek. Müşterinin sözünü kesmeden son cümlesini tekrar etmek. Müşteriye katalog veya broşür gibi konuyu mal ve veya hizmete getiren öğeler vermek. Her iki tarafı da ilgilendiren ortak bir konu seçmek. Sonuç olarak, bu iletişim tekniklerinin etkin şekilde kullanılması müşterilerle iletişimi verimli hale getirecektir.